Merhaba dostlarım, yeni bir Shiba Coin analizi ile herkese selam olsun. Shiba Coin tekrar düşüşe geçti dostlarım. Geçen analizimde de dediğim gibi birçok kişi Shiba'nın yükselmesiyle elindeki Shiba'ları satışa çıkaracak demiştim. Tam da dediğim gibi oldu ve elinde Shiba olanlar elindeki Shiba'ların bir kısmını sattı dostlarım. Shiba Coin ve birçok altcoin Bitcoin'e direkt olarak bağlı oldukları için Bitcoin'i etkileyen en ufak bir olay Shiba Coin'i de etkiliyor dostlarım. İşte bu yüzden sizlere diyorum ki haberleri iyi takip edin. Geçenlerde Telegram'ın CEO'su tutuklanınca da aynı şekilde birçok coin düşüşe geçmişti. Dilerseniz Shiba Coin'e bir göz atalım. Shiba Coin şu anda 48.73 bandında ilerlemekte dostlarım. %4'lük bir düşüş var şu an için. Tabii ki %4'lük düşüş devam etmeyecek. Çünkü Shiba Coin tekrar eskisi gibi yükselmeye başlayacak. Shiba Coin'i şu an etkileyecek en büyük etkenlerden biri Fed'in faiz kararını açıklaması olacak dostlarım. Çünkü Eylül ayında Fed'in faizde indirim yapacağı kesinleşmişti. Fed'in kararı kesinleşir kesinleşmez bile piyasalarda hareketlenmeler başlamıştı dostlarım. Alım yapacaklar şu an için. Fed'in faiz kararına dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü Fed'in faiz kararı Eylül ayında yürürlüğe girecek. Yani tahminen bir hafta içerisinde Fed'den bir haber gelecek dostlarım. Shiba Coin zaten en ufak bir olayda düşme potansiyeline sahip olduğu için iyi bir analiz yapmanızda yarar var. Çünkü coin alırken hesaplanmamış her alım ya da satım sizi zarara uğratabilir. Tabii ki karşınıza çıkan bazı fırsatları kaçırmamanız lazım. Çünkü coinlerde fırsatlar çok hızlı tükenebiliyor dostlarım. Shiba Coin almak şu an için Fed'in kararı ile eşdeğer olacağı için Fed'in kararının coinleri nasıl etkilediğine bakmanızı öneriyorum. Mümkünse Bitcoin'i de kontrol etmek size ek bir avantaj da sağlayacak dostlarım. Bitcoin her altcoin'de olduğu gibi Shiba Coin'de de oldukça önemli. Bitcoin'de şu anda bir düşüş yaşıyor ama korkulacak bir durum yok. Çünkü bu durum geçici bir durum dostlarım. Endişelenmenize hiç gerek yok şu an için. Dostlarım, Shiba Coin analizimiz buraya kadardı dostlarım. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.